Herkese merhaba. Şimdi mayayı ekşiterek başlamak istiyorum. Kuru maya kullanacağım. Bir paket döküyorum. Bir kaşık un. Tepeleme. Bir kaşık da toz şeker koyacağım. Şimdi önce bu kuru malzemeyi bir karıştırayım. Hepsinden birer tane. Bir kaşık un, bir kaşık şeker, bir paket de kuru maya. Evet, şimdi onu sulandırabilirim. Bunu sulandıracağım. Sonra da üstünü örtüp kenara koyacağım oda sıcaklığında. Uzunca bir süre. Mesela genelde şöyle yapıyorum. Akşam mayalıyorum bu mayayı kendi içinde. Sabahleyin kalkıyorum. Kalkınca hamur tutuyorum. Şimdi o kadar vakit yok. Birkaç saatim var. Birkaç saatte yetecektir zaten. Şöyle sulu bir kıvam elde ettik. Böyle nasıl olacak? Delik delik olacak üstü. Maya ekşimiş olacak yani. Tabi bu arada şekerle içine attığımız, döktüğümüz un da mayanın çalışıp canlanmasını sağlayacağız. Şunun üstüne gelen malzemeyi de tekrar geriye dökelim. Bunlar buradaki ölçüleri bozar. Böyle hafif pütürlü de kalsa maya bakterisi çalışmaya başladığında hepsini halleder. Mayamın halini görüyorsunuz. Şimdi bunun içine un ilave edeceğim.
4,5 bardak un ilave ettim. Şimdi büyük ihtimal 2 bardak da su yiyecektir bu. Çünkü bir bardak önceden koydum. Şöyle bir karıştırmaya başlayayım. Hatta bunu metal kaşıkla yapmayayım da bir tahta kaşık alayım. Bir bardak suyum var burada kenarda. Onu da döktüm. Bir bardak su mayanın hazırlanışında koymuştum zaten. Mayanın kıvamına bak, hamurun kıvamına bakacağım. Beğenmezsem biraz daha su ilave ederim. Kollarımla şeyin içine girmeden. Evet, bundan sonra artık elimin bir tanesini kirleteceğim. Ötekini temiz tutmaya çalışacağım ki sağdan soldan bir şeyler almam gerektiğinde alabileyim. Bütün bu kenarda köşede gördüğünüz unları yedirmem gerekiyor.
Şimdi ufak bir ara vereceğim. Tahtamı çıkarmalıyım. Yoğurmaya onun üstünde devam edeceğim. Bir yarım bardak daha su ilave ediyorum. Çok sert oldu. Yani neredeyse yufka açacak kıvamda oldu. Biraz daha yumuşak olması lazım. Bakın şimdi böyle basıyorum. Hafif kendini çekiyor. Üstünü kapatacağım. Bir saat kadar mayalanacak. Bir saatten fazla bir süredir mayalanıyor. Şimdi tabağa yapışmış. Elimi unladım yapışmasın diye. Şöyle tekrar unlayacağım.
Tamam. Şimdi tekrardan üstünü kapatacağım. Bir süre daha mayalanacak. Tamam. Şimdi ikinci mayalaması bitti. Tepsiye aktaracağız. Cevizlerini ayıkladım. Cevizini de içine karıştıracağız. Çörek otu. Çörek otu bir de. Daha önce verdiğimiz tarif sade ev ekmeği tarifidir. Bunu da bu sefer böyle cevizli yapalım dedik. Tamam, şimdi eşim elini ıslatarak yumurtluyor. Sonra biz bu ekmekleri kek kalıbında yapıyoruz. Onu da altını yağladık yapışmasın diye. Kalıbı buraya alalım istersen.
Bir dakika.
Tamam.
Kek kalıbında çok rahat oluyor. Güzel kabarıyor. Yani istediğiniz şekli kullanabilirsiniz. Şimdi üstünü örteceğiz tekrardan. Bir süre kalıpta dinlenecek. Fırına girmeden önce.
Tekrar dinlenecek.
Son defa kabardı. Şimdi fırına gidecek. Pişene kadar ondan sonra fırında kalacak. Ekmekteki son durum fırının içerisinde. Maşallah var, çok güzel kabardı. Pişmesi için biraz daha süreye ihtiyacı var. Ekmeği çıkardık. Ya şimdi taşın üstünde durduğu için altındaki metal tepsi, o yüzden sesi böyle geliyor. Bir dakika. Yoksa tam kıvamında. Evet. Şimdi üstünü örteceğim. Biraz havalanacak. Ondan sonra çıkartacağız. Ondan sonra da şifa olsun diyeceğim. Çörek otu var içinde. Ceviz var. Tadına bakacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım siz de denerseniz siz de beğenirsiniz yani. Herkese afiyet olsun.